Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft videosu çekiyoruz. Part bir.
Devam edelim. Bordo Mavililer de transfer çalışmalarını sürdürüyor.
Metehan buradan sana sesleniyorum.
İtalya Serie A ekiplerinden Hellas Verona forması giyen Duda'yla masaya oturdu Trabzonspor.
O yüklediğim Minecraft'ı yükledim. Deneme sürümü falan değil.
Detaylar ekrana gelsin.
Dosyayı silmedim.
Orta sahaya takviye yapmak isteyen Trabzonspor rotayı Ondrej Duda'ya kırdı.
Yani yüklediğinden değişik olabilir Metehan.
Hellas Verona ile sözleşmesi bitecek olan Slovak futbolcuyla masaya oturan Bordo Mavili yönetim Duda'ya önemli yol kat etti.
Arkadaşlar burada bu dünyada kurdum. Ev ev yaptım. Ee, e, yani maden var yanımda, çok iyi.
Trabzonspor otuz yaşındaki futbolcuya geçtiğimiz kış transfer döneminde de talip olmuş ama transfer son anda gerçekleşmemişti.
Sesim değişmiş olabilir.
Duda için bonservis bedeli ödenmeyecek olması Trabzonspor'un isteğini artırırken Bordo Mavili kulübün transferi olumlu sonuçlandırma ihtimali yüksek görünüyor.
Ee, yani bilmiyorum niye değişti. Yani huzurlu.
Asıl mevkisi merkez orta saha olsa da on numarada da forma giyebilen Slovak futbolcu bu sezon yirmi sekiz resmi maçta forma giyerken bir gol üç asistlik katkı sağladı.
Akşam olunca e, şey gelmiyor, zombi. İşte creeper gelmiyor, rahatım. Madene iniyorum arada. Takılıyorum yani.
Trabzonspor'un Portekizli sağ beki Malheiro, Birleşik Arap Emirlikleri takımı El Wasl'la sözleşme imzaladı.
Ne yapayım? Kova yapmaya çalışıyorum. Tamam baba.
Malheiro, El Wasl'la dört yıllık imza attı.
Yani e, rahat rahat madeni inebiliyorum.
Trabzonspor geçen yaz kırk milyon euroya transfer ettiği oyuncudan yedi milyon dolar kazanacak.
Madende demir falan buluyorum. Demir bulamıyorum. Elmas buluyorum.
Anlaşmada bir milyon dolar bonus maddesi bulunuyor.
Altın buluyorum.
Trabzonspor sonraki satıştan yüzde on beş pay alacak.
Yani
Malheiro Süper Lig'de otuz üç maçta altı gol beş asistlik katkı sağladı.
yani ev yaptım kendime kendime görmüş olduğumuz gibi.
A Milli Futbol takımımız Meksika ile oynayacağı maça odaklandı.
Maden
Milliler istikrarlı görüntüsüne bu karşılaşmada da devam etmeyi hedefliyor.
yanımda gördüğünüz gibi kar basmış gör.
Eylül ayındaki Dünya Kupası eleme karşılaşmalarına hazırlanan A milli takım A B D kampındaki ikinci maçını Meksika ile oynayacak.
Kar bastığı için çıkamadım. Madeni görüyor musunuz? Bilmiyorum. Maden işte madenim.
Son oynadığı hazırlık maçında Amerika Birleşik Devletleri'ni bir sıfır geriye düşmesine rağmen Arda Güler ve Kerem Aktürkoğlu'nun golleriyle iki bir mağlup eden Milliler bu müsabakada da galibiyet hedefliyor.
Ah,
Kuzey Carolina eyaletindeki Chapel Hill kasabasında bulunan Kenan Stadı'nda oynanacak karşılaşma on bir Haziran Çarşamba günü Türkiye saatiyle sıfır dörtte başlayacak. Mücadeleyi Saint Vincent ve Grenadinler Futbol Federasyonu'ndan Maud Games yönetecek.
sesler geliyor arkadaşlar. Çok ses geliyor.
Vincenzo Montella'nın ekibi tarihinde ilk Kez karşılaşacağı Meksika ile oynayacağı maçın ardından Türkiye'ye dönecek.
Sesi kapattım.
Oynadığı son dokuz maçta altı galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet alan Ay Yıldızlı takım istikrarlı görüntüsünü sürdürmeyi hedefliyor.
Arkadaşlar
Milliler iki bin yirmi altı Dünya Kupası Avrupa elemelerinde Eylül ayında Bulgaristan, Gürcistan ve İspanya'nın yer aldığı E grubunda mücadele edecek. Türkiye dört Eylül'de Gürcistan'la deplasmanda, yedi Eylül'de ise İspanya ile Konya'da karşılaşacak.
Evet, A milli takımımızın Meksika ile oynayacağı hazırlık maçının öncesinde teknik direktör Vincenzo Montella neler söylemiş izleyelim.
çok iyi.
Ma è una partita difficile, no? Non va dimenticato che noi siamo a fine stagione per i nostri calciatori, loro.
Tabii ki de e, bu maç da bizim için aslında neredeyse sezonun son maçı gibi e, düşünmemiz gerekiyor. E, çünkü biliyorsunuz biz e, Amerika'ya karşı da söylemiştim. Hani sezon sonunda olan futbolcularımızla e, geldik buraya. Onlarsa tam tersi sezon ortasını yaşıyorlar kendi liglerinde. E, rakibimiz zorlu bir rakip. Son CONCACAF'ı kazanan, e, kupasını kazanan e, Meksika'ydı. E, o yüzden iyi bir rakip. E, ama tabii ki de biz bu süreci iyi bitirmek istiyoruz. Çünkü sonra tamamıyla Eylül ayına e, konsantre olmak istiyoruz. Eylül ayı biliyorsunuz bizim için çok önemli bir ay ve en iyi şekilde e, değerlendirip e, en iyi şekilde bitirmek istiyoruz açıkçası.
Anlamışım arkadaşlar.
Bu hazırlık maçları biz değerlendirdiğimizde genel olarak hani geliştirmek için, kendimizi geliştirmek ve daha iyi e, görebilmek için her şeyi yapıyoruz.
Hadi çıkmaya çalışayım.
E, o yüzden baktığımızda e, gençlerimiz de var. E, belki de bu maçta da son maçta da yaptığımız gibi iki e, oyuncumuz e, ilk defa forma giymişti. Bu maçta da belki ilk kez forma giyecek futbolcularımız olacak ama genel olarak çok fazla e, değişiklik yapılmaması gerekir diye düşünüyorum.
Arkadaşlar çıkamıyorum.
Dengeli bir şekilde yapılması gerekiyor bu değişikliklerin. Çünkü e, bir oyun kurgusu varsa da onun üzerinden hani geliştirip herkesi değerlendirmek çok daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Evim buradan yukarıda kaldı arkadaşlar.
Aslında şöyle söylemek lazım. Yani unutmuş olduğum bir anıyı canlandırdım tekrardan.
Nasıl çıkabilirim?
Ee, aslında biz o, o gün o maçta aslında turu geçmiştik. Yani biliyorduk hani geçeceğimizi, bir şekilde yapacağımızı. Ee, hatta garip bir şekilde asisti ben yaptım Del Piero'ya. Tam tersi olması gerektiği yerde özelliklere baktığımızda.
Ben şuradan çıkabilirim.
Ama o gün e, o günden sonraki turu hani e, geçememiz, e, Kore'ye karşı mağlup olmamız bizi çok üzmüştü.
Aa, şeyimiz yok.
Çünkü zamanında kadromuzun gerçekten çok iyi olduğunu düşünüyorduk. Yani o, orada olan isimlerden birkaçını saydı hoca. Del Piero, Vieri, Inzaghi, Totti, Maldini, Cannavaro gibi. O yüzden çok Nesta vardı. Yani çok ümitliydik yani aslında Dünya Kupası'nı kazanabileceğimize. O yüzden çok acı bir hatıra olarak kaldı o Dünya Kupası bizim için. Ahmet kesin dönüş yaptı. Antrenmanda da zaten hani katıldı hemen bize. Ee, sadece çözmemiz gereken, hani değerlendirmemiz gereken Eren var.
Neredeyse çıktık arkadaşlar.
Ee, sezon sonu e, olduğu için hani son maçı çok iyi bitiremedi e, fiziksel E, sonrasında da e, diğer futbolcuları da özellikle değerlendirmemiz gerekiyor.
Burada, bu, buraya da çıkarız diye düşünüyorum.
Çünkü dediğim gibi hani sezon sonu olduğumuz için herhangi böyle e, riske girmek istemiyorum hiç kimseyle. Yani onların sağlığı çok önemli benim için çünkü. Ben bütün milli maçlarımıza hazırlanırken hep böyle bir final maçıymış gibi hazırlanıyorum. Özellikle de bu maç da benim için e, öyle çünkü benim genellikle duygusal anlamda etkiliyor uzun süre bu maçlar. E, o yüzden tatile de iyi girmek istiyorum. En iyi şekilde sonuç almak istiyorum. E, farklı bir test, birbirimizi tanıyabileceğimiz, e, oyun kurgularımızı tekrardan e, tazeleyebileceğimiz farklı bir test olarak görüyoruz ama dediğim gibi final gibi yaşıyorum. Çok güçlü bir ekibe karşı bir maçımız olacak. E, son Dünya Kupası'nı saymazsak bin dokuz yüz doksan yılından beri e, büyük turnuvalara öyle Dünya Kupalarına katılan bir ekip. E, on yedinci sırada şu anda FIFA klasmanında. En son CONCACAF Kupası'nı kazanan ekip. Hocaları çok deneyimli e, bir hoca ve on beş yıl sonra tekrardan karşımda bulmak şaşırtıcı da olsa.
Arkadaşlar, yeni bir dünya oluşturacağım ben.
E, forvetleri de e, genele baktığınızda takımla oynayabilen forvetler ve biz de son maçımıza nazaran bir, bir tık daha fazlasını yapmamız gerekiyor sahada.
Yeni bir dünya oluşturacağım. Yani öldüreceğim.
E, bunun da farkındalığıyla beraber en iyi şekilde sonuç almak istiyoruz. En iyi şekilde performansımızı göstermek istiyoruz. Ve e, Salcedo ile alakalı da yani çok çok düzgün bir karakter, çok sevdiğim bir, bir futbolcu.
Yeni bir dünya oluşturacağım.
Tekrardan görmek için de hani e, mutluluk duyuyorum.
Ya, rakipler e, güçlü. E, İspanya'yı dün de görebildik. Çok iyi bir takımlara sahip. E, çok iyi oyunculara sahipler. E, o yüzden e, zor e, bir eleme olacağını düşünüyorum ama e, kendimize güveniyoruz. E, takım arkadaşlarım da e, Avrupa'da olsun, Türkiye'de olsun hepsi üst düzey performans gösteriyor bu sezonda. O yüzden e, yani güveniyoruz kendimize. E, o gruptan e, çıkacağımızı da inanıyorum ben de. E, şimdilik bu yarınki maçta iyi bir şekilde bitirip iyi bir e, hisle e, özgüvenli bir şekilde o maçta hazırlanmaya çalışacağız.
A milli takım ilk kez karşılaşacağı Meksika karşısında galibiyet hedefliyor. Tarihindeki altı yüz kırk birinci maçına çıkacak olan milli takımda Montella'nın ise ilk başarısını olacak bu karşılaşma. Şimdi birlikte ekranlara bakalım.
A milli takım Meksika ile yapacağı hazırlık maçıyla birlikte tarihindeki altı yüz kırk birinci müsabakasına çıkacak. Türkiye yüz iki yıllık tarihinde iki yüz seksen altısı özel, toplam altı yüz kırk maç oynayıp biri hükmen olmak üzere iki yüz elli bir galibiyet, yüz elli beraberlik ve iki yüz otuz dokuz yenilgi yaşadı.
Milliler iki yüz yetmiş beşi deplasmanda, iki yüz yetmiş altısı Türkiye'de, seksen dokuzu ise tarafsız sahada çıktığı maçlarda sekiz yüz yetmiş sekiz gol attı ve kalesinde dokuz yüz on üç gol gördü. Bugüne kadar doksan bir farklı ülke takımıyla mücadele eden milli takım, altı yüz kırk karşılaşmanın beş yüz elli beşini Avrupa, otuz dördünü Asya, yirmi dördünü Afrika, yirmi dördünü Amerika, üçünü de Okyanusya temsilcileriyle yaptı.
Geldi, geldi. Hemen hemen orada, hemen yanında.
A milli takım altı yüz kırk maçta tek hükmen galibiyetini iki bin on beş yılında Yunanistan'a karşı almıştı. Meksika mücadelesi Ay Yıldızlıların doksan ikinci farklı ülkeyle mücadelesi olacak. Vincenzo Montella'nın da Türkiye başındaki yirmi üçüncü sınavı olacak. Montella'nın kulübede yer aldığı ilk üç karşılaşmayı kazanan milliler sonrasında oynadığı beş maçta ise galip gelemedi. Ay Yıldızlı ekip Euro iki bin yirmi dördün ilk maçında Gürcistan'ı yenerek galibiyet özlemine son verdi. İtalyan teknik adam yönetiminde on altısı resmi, altısı özel yirmi iki maça çıkan milliler on iki galibiyet elde ederken altı mağlubiyet ve dört beraberlik yaşadı.
Arkadaşlar Nether'a gidiyoruz. Nether bölümü de öbür bölümde olsun. Herkese bay bay.
Rakip fileleri otuz altı kez havalandıran Ay Yıldızlılar kalesinde ise yirmi sekiz gole engel olamadı.
Beğeni, beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.